Değerli basın mensupları, Türkiye için, Orta Doğu bölgesi için ve aslında dünyadaki dengeler için son derece önemli bir sürecin içinden geçiyoruz. Bu süreçte terörsüz Türkiye, terörsüz bölge sürecinde çok önemli görevler, fonksiyonlar icra eden değerli heyeti genel merkezimizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Gerçekten bu heyet hem sürecin sağlıklı işlemesi hem de kamuoyunda doğru algılanabilmesi açısından çok önemli görevler ifa etti. Ben kendilerine teşekkürü bir borç biliyorum ülkemiz adına. Şimdi önce ziyaretleri vesilesiyle teşekkür ettikten sonra kendilerine mikrofonu vermek istiyorum. Buyurun.
Değerli basın mensupları, ben de heyetimiz adına Sayın Genel Başkan'a, Sayın Ahmet Hocamıza ve heyetine bu kabulleri için teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Önemli bir görüşme gerçekleştirdik. Amacımız hem bilgilendirme hem de istişarelerde bulunmadır. Sürecin önemi ve hassasiyeti hepimizin malumudur. Bu konuda tecrübeleri de geniş ve derindir Sayın Davutoğlu'nun ve heyetinin. Kendileriyle bu ziyarette özellikle geldiğimiz aşamanın ve bundan sonraki işleyişin ana hatlarını, bazen ayrıntılarını konuştuk. Artık yeni bir aşamada olduğumuzu kabul etmemiz gerekiyor. Bizler 2 Aralık'ta İmralı'da yaptığımız görüşmeyle ilgili bilgilendirmede bulunduk. Daha önce yaptığımız siyasi parti ziyaretleriyle ilgili de bilgi aktardık. Bundan sonra görüşmelerimiz devam edecek. Cumhuriyet Halk Partisi ile bugün Sayın Özgür Özel'le bir görüşme yapacaktık. Ama biliyorsunuz Gülşah Hanım'ın vefatı dolayısıyla bu ertelendi. Bu vesileyle Gülşah Hanım'a bir kez daha Allah'tan rahmet dilemek istiyoruz. Ve başta Özgür Özel olmak üzere bütün camiaya da başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyoruz. Görüşmeyi daha sonra ileri bir tarihte gerçekleştireceğiz. Yeni aşamanın ihtiyaçları da önemli, hassasiyetleri de fazla. Yeni aşamanın ana konusu hukuki zemindir, yasal düzenlemelerdir. Yasal düzenlemeleri biz barış hukuku başlığı altında ifade etmeyi uygun görüyoruz. Barış yasaları, barış yasası bir bütün olarak barış hukuku şimdi gündemimizde olan konudur. Bu gündemle ilgili, bu hususla ilgili hem Sayın Genel Başkan'ın ve heyetinin görüşlerini dinledik, hem de biz hazırlıklar konusunda değerlendirmelerimizi paylaştık.
Siyasi mutabakat bu süreçlerde sağlıklı yürümenin en önemli şartlarından biridir. Hatta en önemli şartıdır diyebilirim. Ama siyasi mutabakatın aynı zamanda toplumsal mutabakata da dayanması ve toplumsal mutabakatı da büyütmesi gerekiyor. O kadar büyük dönüşüm vadeden, o kadar büyük dönüşüm potansiyeli olan bir süreçte hem Kürt barışı, hem Türkiye'nin tümünün barışı, hem Orta Doğu barışı, hem de küresel dengelere etki açısından büyük potansiyel taşıyan bu süreçte siyasal mutabakat ve toplumsal uzlaşı hayati önemlidir. Bunu sağlamanın yolu da istişarelerdir, kamuoyunu bilgilendirmektir ve mümkün olan en geniş şekilde şeffaf yürümektir. Bizler de bu ziyaretlerimizle bunu gerçekleştirmek istiyoruz. Sayın Davutoğlu sürecin başından beri hem Gelecek Partisi olarak hem Yeni Yol grubu olarak ciddi katkılar sunuyorlar. Önemli değerlendirmeler yapıyorlar. Uyarılar ve eleştiriler de dile getiriyorlar. Bütün bunlar çok değerli. Sadece destek değil, uyarı, eleştiri niteliğindeki beyanlar ve görüşler de son derece değerli. Bunların hiçbirini birbirinden farklı tutmaya ya da birini değersizleştirip diğerini öne çıkarmaya yönelen bir yaklaşımı doğru bulmayız. Eleştiriler olacaktır, itirazlar olacaktır, uyarılar olacaktır. Ama bunları birleştirdiğimizde süreci birlikte mutabakatla yürütme imkanlarını büyütmüş olacağız. Ben tekrar Sayın Davutoğlu'na, heyetine teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bundan sonra da ellerinden gelen her türlü desteği eleştiri ve uyarılarıyla birlikte dile getireceklerini, yerine getireceklerini ifade ettiler. Bugüne kadarki emeklerinden ve bundan sonraki katkıları için de teşekkürlerimizi şimdiden sunmak istiyorum.
Bir şey eklemek.
Efendim sorunuz olabilir mi?
Bir dakika, değerlendirmelerimiz bitmedi.
Ben yani çok kısa aslında bir şey söylesem bile tekrar olacak.
Ben de ben
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum hem size değerli basın emekçilerine hem de Sayın Davutoğlu ve heyetine özellikle teşekkür etmek isterim. Çok verimli bir görüşme olduğunun altını ben de çizmek istiyorum. Sayın Davutoğlu'nun geçmiş dönemdeki tecrübelerinden yararlanmak, faydalanmak elbette ki önemli. Çok kıymetli bir görüşme oldu. Biz geldiğimiz aşamayı kendisiyle paylaştık. Bundan sonraki ikinci aşamada katkılarını ve desteklerini istedik. İkinci aşama derken elbette ki yasal bir zeminden bahsediyoruz. Daha önce ifade ettiğimiz barış zemininden bahsediyoruz. Barış yasalarından bahsediyoruz. O yüzden verecekleri her türlü katkının önemli olduğunu düşünüyoruz.
Bu ziyaretlerimiz elbette ki sürecek. Mithat Hoca ifade etti, bütün siyasi partileri, grubu bulunan bütün siyasi partileri ziyaret ediyoruz ve sürecin sonunda, daha doğrusu ziyaretlerin sonunda Sayın Cumhurbaşkanı'yla da bir görüşme gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Daha sonra bir ada ziyaretimiz elbette ki olacak. Ayda bir gerçekleşen İmralı Adası ziyaretinde artık gelinen aşamanın nerede olduğunu kendisiyle paylaşacağız. Bunların önemli olduğunu ben de belirtmek istiyorum. Bundan sonraki süreç içerisinde istişarelerimiz, diyalogumuz, birlikte tartışma, öneri alma, eleştiri alma yöntemlerini dikkatle yürütmeye çalışacağız. Ben de bir kez daha Sayın Başkan'a ve heyetine teşekkür ediyorum. Çok kıymetli ve önemli bir görüşme olduğunu belirtmek istiyorum. Teşekkürler.
Şimdi ben de heyete bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten kritik bir aşamadayız. Geçtiğimiz ay Kuzey Irak'taydım. Oradan da bölgenin nabzını tutmaya çalıştım. Bu kritik aşamada hepimize düşen görevler var. Üç ayaklı bir süreci çok dikkatli, özenle ve iyi planlanmış bir süreç yönetimiyle yürütmemiz gerekiyor. Birisi Türkiye içinde gelinen aşama. Komisyon, meclisimizde oluşan komisyon görevini büyük ölçüde ifa etti. Şimdi Sayın Meclis Başkanı'na ve bütün ilgili komisyondaki yetkililere düşen görev, partilerin bu hafta içinde tümüyle sunmayı sürecini tamamladıktan sonra raporu en kısa sürede ve bütün partilerin görüşlerini muhtevi bir şekilde hazırlayıp kamuoyunun bilgisine sunmaktır. Bu son derece önemli. Sonra da yasal süreçle ilgili, hukuki zeminle ilgili ne yapılması gerekiyorsa en kısa sürede yapılması zorunludur. Çünkü zaten bence süreç belki doğası gereği bazı dikkatler gözetildi ama yavaş işlediği kanaatindeyim ben. Sürecin en kısa sürede tamamlanması ve olabilecek provokasyonların önüne geçebilmek açısından da Orta Doğu dengeleri açısından da bir zaruri. Ümit ederiz ki bu siyasal mutabakat en güçlü şekilde temin edilir. Sayın Mithat Sancar hocamızın, Sayın Pervin Buldan'ın hanımefendinin zikrettiği husus önemli. Siyasal ve toplumsal mutabakat at başı gitmek zorunda. Siyasal mutabakatı ihmal ederseniz, diğer muhalif partileri, grupları ihmal edilirse toplumsal mutabakat sağlanmakta da zorlaşılır. Bizim görüşmemizde bu konuda samimi kanaatlerimizi kendilerine ifade ettik. Her zaman da sürece pozitif katkı yapmaya devam edeceğiz. İkinci önemli ayak tabii Kuzey Irak'ta silahsızlanma ayağı. Bu daha çok devlet kurumlarının, MİT Müsteşarlığımızın, Genelkurmayımızın, Dışişlerimizin yürüteceği bir süreçtir. Ama o süreç ne kadar hızlı işlerse Türkiye'deki hukuki zemin de o kadar hızlı işler. Birini tamamlayıp diğerini yapalım derseniz O iki taraf açısından da, sürecin tarafları açısından da doğru sonuç doğurmaz. Ümit ederim o süreçte kısa sürede tamamlanır. Üçüncü ve bence en kritik ayak Suriye ayağıdır. Suriye'deki gelişmeler çok kaygı vericidir. Son dönemde birkaç gün önce DAEŞ'in Amerikan askerlerine yönelik saldırısı bir alarm niteliği taşıması lazım hepimiz için. Orta Doğu'da tekrar DAEŞ benzeri terör örgütlerinin boy göstermeye ve belki de bunların başka bazı istihbarat unsurlarıyla desteklenme ihtimaline karşı bizim bu süreci süratle tamamlamamız, özellikle İsrail kaynaklı provokasyonlara çok dikkat etmemiz lazım. Onun için de Suriye konusunda da 10 Mart mutabakatı çerçevesinde Suriye'nin toprak bütünlüğünü teminat altına alan ama oradaki Kürt kardeşlerimizin demokratik haklarını da gözeten bir formülü mutlaka hayata geçirmesi lazım. Türkiye'nin de bu konuda izleyici, gözleyici değil, fiilen müdahale edici, katkıda bulunucu, müdahaleden kastım askeri müdahale değil, katkıda bulunucu, tarafları bir araya getirici ve Suriye'nin içinde barışı sağlarsak Türkiye'de sağlarız. Irak tecrübesini hepimizin çok iyi hatırlaması lazım. Irak'a ta 91'de yapılan müdahale sonrasında nasıl olumsuz sonuçlar çıktığı, Türkiye içindeki barış çabalarına karşı, şimdi de Suriye'de iç barış sağlanmadan Türkiye'deki barış bu sürecin kırılganlığı devam edebilir. Dolayısıyla Türkiye içindeki yasal düzenleme süratle yapılmalı. Kuzey Irak'taki silahsızlanma süreci hızlanmalı ve bir an önce tamamlanmalı ve Suriye'de Türkiye, bütün Suriye'deki Türk, Türkmen, Arap, Kürt, Dürzi, Sünni, Alevi herkesi kuşatan bir ulusal uzlaşı çalışmasına destek vermeli ve Suriye'de iç barış sağlanmalı. Hepimizin hedefi, ideali hem Türkiye içinde demokratik bir düzende her tür terör ve şiddet faaliyetinin sona ermesi, hem Orta Doğu bölgesindeki provokatif ortama karşı Türkiye'nin barış kurucu bir rol üstlenmesi, Türkiye içindeki yasal düzenlemelerde de benzer durumda olan diğer hukuk mağdurlarının da göz önüne alınması, sürecin toplumsal meşruiyet kazanmasına, KHK dahil olmak üzere kazanmasına katkı yapar diye düşünüyorum. Ben tekrar çok her zaman biz bir araya geldiğimizde çok güzel entelektüel boyutu da olan güzel şeyler, istişarelerde bulunuyoruz. Tekrar Özgür Bey'e de teşekkür ederim bütün için. Buyurun, şimdi soruları sorabilirsiniz.
Sayın Sancar'a ben sormak istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin raporu basında da yer aldı. Özellikle ana dil konusunda ve vatandaşlık tanımıyla ilgili çok keskin bir tutumu vardı. Buna ilişkin değerlendirmenizi rica ederim. Sayın Davutoğlu, ana dil konusuyla ilgili biz az çok Gelecek Partisi'nin yaklaşımını biliyoruz ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin raporuna ilişkin de değerlendirmenizi alabilirsem memnun olurum.
Buyurun.
Şimdi bu konularla ilgili değerlendirmeyi parti kurumlarımız ve parti kurumlarımız yapar. Esas açıklamayı da eş genel başkanlar başta olmak üzere parti sözcülerimiz dile getirir. Bizim raporumuz da zaten ortada. Bu konudaki yaklaşımlarımız da ortada. Bu bir müzakere, siyasal müzakere süreci olarak da anlaşılmalı. Farklı yaklaşımların olması doğal karşılanmalı ama ortak noktaları bulmak için hangi yöntemlerin etkili olacağı daha da önemli. Karşılıklı diyalog, müzakere ile ortak noktaları bulabileceğimize ve bu süreci başarıya götüreceğimize, başarıyla yürüteceğimize ve başarılı bir sonuca ulaştıracağımıza biz inancımızı koruyoruz.
Şimdi tabii diğer partilerin görüşleri, raporları ile ilgili görüş beyan etmeyi ben de çok sağlıklı bulmam ama Gelecek Partisi'nin bu konudaki tutumu programında açık bir şekilde yazılmıştır. Belki de parti programına bu konuyu bu kadar açık şekilde yazan ilk parti biziz. Ana diller insani olarak her bu dili konuşan kim olursa olsun onların şahsiyetinin, onurunun bir parçasıdır. Bizim inancımıza göre de bütün ana diller, bütün diller mukaddestir. Bütün diller insanların iletişimini sağlayan araçlar olarak saygı duyulması gerekir. Bu konuda çok açık bir tavrımız var. Ana dilde, ana dilin öğrenmesi, öğretilmesi, öğrenmesi konusunda da, ana dilin eğitimde kullanılması konusunda da bizim yine tutumumuz insan hakları çerçevesinde resmi dilimiz Türkçemiz ve kimsenin bu konuda herhangi bir tartışması söz konusu değil. Ama ana dilin eğitimde kullanılması konusunda da bunu bir insan hakları meselesi olarak görürüz. Bir, iki, asırlarca beraber olmuş bir imparatorluk bakiyesi toplumun birbirine saygısının bir parçası olarak görürüz. Kürtçe konuşulduğunda hemen bu konu bir çerçeve oturuyor ama mesela Ibıhça diye bir dilimiz vardı bizim. Bir Çerkez kol dili. Ama Ibıhça bugün kayboldu. Ibıhçayı son konuşan da Türkiye'de Manyas'ta, Balıkesir'de yaşayan biri. Bu dillerin varlığından tedirginlik duymamak lazım. Bütün dillere merhametle, muhabbetle ve hatta öğrenerek yaklaşırsanız o diller bir köprü olur. Dolayısıyla bunu bir insan hakları meselesi olarak görüyoruz.
Teşekkür ederiz.
Efendim,
Başka soru var mı? Burada bir soru vardı, evet.
AK Parti biliyorsunuz rapor için hafta sonuna kadar müsaade istedi ve aslında bu istediği müsaadenin çerçevesinde de buradaki aslında bu ek süre istemesinin arkasında ne var merakı ve tartışması da başladı. Yani seçmen ve taban kaygısı işte dile getirenler var ya da işte iktidar frene bastı şeklinde yorumlamalar.